Mehmet abi demiş ki hadi yenersin. Abi yeneceğiz tabii. İzleyicimiz.
Ben bu seriyi çok seviyorum. Aa, bu çocuk eli biraz alışırsa bizi mahveder.
Şeyden 1 milyon cüzdan almış. Of.
Oo! Oğlum nasıl vurdu beni?
Oha!
<laughs> Hile bu çocuk.
Lan nasıl tek yemiyor nasıl?
The blue team's streak has just been put to an end. The
Attığı vuruşa bak. Bana attığı vuruşa bak. Adam bana uçan tava attı. Oğlum o uçan tava neydi öyle?
Deli gibi yani abi bu. Gördün mü lan?
Vallahi sağda. Bak bak, onu görmemiş gibi yapıyorum. Geliyorum.
Ya.